Herkese günaydın. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Biz şimdi kahvaltı için hazırlık yapıyoruz. Birazdan kahvaltıdan sonra da yolculuk başlayacak. Başlıktan da anladığınız üzere biz Sapanca'ya gidiyoruz. 3 gece 4 günlük bir tatil aldık kendimize. Böyle bir yılın yorgunluğunu atmak için, dinlenmek için, enerji toplamak için, yeniden diğer seneye çıkabilmek için kendimize tatil aldık. Şöyle kızımız da geliyor. Abi sen bir şey söylemek ister misin?
Sapanca'ya gidiyoruz.
Harika. <laughs> Şimdi ablam bir yerden de buradan kahvaltı hazırlıyor.
Benim aşçılık her zamanki gibi.
Orada da sen mi yapacaksın yemekleri, kahvaltıyı?
Kahvaltıyı hazır gelecek de yemeği yapacağız bir şekilde yani. Mangal falan bir şeyler yaparız.
Mangal falan.
Şimdi hızlıca kahvaltımızı hazırlayalım. Şunu da söylemek istiyorum. Herkesin izni bir arada olmadığı için, denk gelmediği için biz ablam, eniştem, yeğenim, Nikimiz ve nişanlım ben gidiyoruz. Diğer arkadaşlarım izni denk gelmedi. Onlar da bir sene sonra artık inşallah hep beraber aynı zamanda izin alabilirsek seneye gideceğiz. Şimdilik hazırlıklarımızı yapalım. Zaten yolda da çekerim. Orada da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hem bize anı olsun biriktirelim, hem de sizler belki gitmek, görmek istersiniz. Nasıl bir yer merak edersiniz. Onun için de sizler için de çekebildiğim kadar çekeceğim. Şimdiden bize iyi eğlenceler, sizlere de iyi seyirler.
Dağları aştı uçar gelirim kendinden hala. Seni kalbinden saran kişiyim. Aşkımdan ucuna koysan beni, güneşin doğuşunu izler gibi. Karanlığa sorsan beni, acı bizi bekler, acı bizi besler. Beyazımı boyama, siyahıma renk ver. Bu gece de gelmem, sen bana küsken karışırım rüzgara, tüm alemi gezgen. Ruhum sana bağlı, uçurumda bazen. Ama bazen ben de benden kopar gibi.
Yanıyorum, söndürelim mi? Tabii tabii. Çıktı ateşim.
Bir sonuç olamadı. İki cambaz bir yapta. Aynamaz rastlamadım. Vay anasını.
Oyuna mı geldik?
Vay anasını.
Deyapti dedi. Indibayning ham boshqa emasman, Indibayning ham 10-15 20larga bo'lar dedi.
Hayır. Telefon telefon değil ki.
Nereye gitti?
Bu degani 2 oy yana ham
Ne oldu belli değil işte.
Benim telefondan çıktı.
qarashmali munda.
Sen orada mıydın? Dondurma mı yiyordun?
Alo, assalomu alaykum. Umurumda bile değil dedi.
Niki kendini yırtıyor, kedinin umurunda değil.
Yani
Nerede paylaşıyorum?
Sıcak mı?
Çok sıcak. Harika.
Böyle gecesi de bu şekilde.
Çok güzel canım.
Allah Allah.
Vallahi.
Bakacağız şimdi çok güzel mi? Az güzel mi? Oo.
Tam banyosu.
<laughs> Niki korktun mu annem? Gel biz televizyon izleyelim gel. Gel annem biz televizyon bakalım. <laughs> Bugün şöyle bir açılış yapalım istedik ablamla birlikte. O da burada şimdi. Biz yeni kalktık. Dün size detaylı olarak ne anlatabilme şansımız oldu ne de gösterebilme şansımız oldu. Ya geldik yerleştik. Şöyle havuzumuzu da göstereyim. Geceden beri 31 derece. Yeşilliğin içinde, cıvıltının içinde. Güzel bir mekan. Şimdi içeride daha yatıyorlar, tam olarak içeriği göstermeyeceğim ama biraz sonra herkes kalkınca içeriği de güzelce sizlerle paylaşacağım.
Fa diye düştü.
Anne şu kıza bak. Öpeyim sizi anne. Sizi çok seveyim anne. Abla kardeş.
Şefimiz yine her zamanki gibi mangal başında.
Son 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 son.
Kimin cihaz bağlı benim telefonum?
Sevim'in.
Hadi Azat. Canım niye kaçtın ön tarafa doğru?
Ne? Benimkiler niye ses yapmıyor?
Seninkilerin altı ince değil.
Ama benimki de, benimki parmak arası oldu.
Koş kız koş kız, yetiş annene.
Ha, sahil orasıymış.
Burada tam olarak ne yapılıyor?
Geziliyor, yürüyüş yapılıyor, dinleniliyor, hiçbir şey yapmıyor. Başka bir şey yapmıyor. Ne yapacak?
<laughs> Seni de çekerim bak.
Uygun ki.
Bak burada da kızım. Değil mi? Bak atlar orada bekliyor bak.
Siz turist ticareti diye bir şey biliyor musunuz arkadaş?
Adam da kırılmış bak.
Vay.
Ulan ben bunun canlısını yaşadım. Bunlar belki öyle.
Onun bacağı protez zaten. Sigara istiyor musunuz?
Olur.
Burada şeyi geçiyorlar canım.
Hı.
Niye bu çıkıyor?
Direğin yanından geçince.
Oha! Çok çıkıyormuş. Anne gördün mü?
Dağın tepesine çıkıyoruz. <coughs> Mesire alanı varmış tepede kızım.
Ora ne?
Yani piknik alanı. 15 dakika falan durabiliyorsun. Onun haricinde duramıyorsun.
Cezve mi?
Hı.
Tabii. O taraftan mı geleceğiz? Dönüp öyle mi geliyor bilmiyorum. Aynısı gece mi? Tabii orada.
Bence biz hiç inmeyelim. Direkt insin aşağı. Hiç kımıldamayalım.
Bence de ya. Zaten 7'den sonra yok dedi ya teleferik. Ondan sonra <laughs> yürüme gelmeliyiz.
Ne diyorsun sen ya?
Hayır, daha bir saat falan var yani.
Lan teleferikin binası şurası zaten.
Olsun olsun, biz direkt hiç inmeyelim orada.
<laughs>
Vallahi. Teras kat diye bunu söylersen olur abla. <laughs> Az önceki nasıl bir teras kat?
Şuraya bak Sapanca'ya. Biz ta nereden geldik? Şuralardaki bir yerden geldik. Nereden geldik?
Bu ne rahatlık ya. Teleferiğe binmiş, ayaklarını karşıya uzatmış, telefonla oynuyor.
Yarım saat sürer dedi. Harbiden bu kadar yavaş giderse yarım saat sürer bu.
Hayatımda hiç bu kadar yukarı çıkmamıştım.
Onu kapat aşkım.
İşte 15. kattan aşağı baktığını farz et.
Yeni geleni çek. Onu kapat.
15.
8 kişiye kadar binebiliyormuş. Biz 6 kişinin 2'ye bak. Aa dile bak. La o ne la? Kapat ağzını.
Susadı. Çok sıcak ya. Tamam canım.
Teleferikle boş geliyor ya.
Orada inmişlerdir. Bir de şöyle bir tane öyle fotoğraf al canım. Teleferik giderken denize doğru.
Tepeye çıktık. Burası
Kahvaltımızı yaptık. Bugün son günümüz, artık 11'de çıkışımız var. Son kez de şöyle size kaldığımız yeri göstereyim dedim. Ne oldu abla? Sinekler senden ne istiyor? <laughs>
Ama bu ağaç hep insanın kulağına girmeye çalışıyor.
olabilir mi? Beynine girmiş olabilir ya. O sinek böyle kara sinek boğa girmez. Evet ama o cins bunlar. Nesli tükenen balıklar.
Yok ya. Kim
Evet, onun boyuna göre.
Ben de orada kuş görüyorum.
Ot yiyor.
Kumsal.
İçine düşeceksin.
Tek bu bir tane mi var acaba?
Bak bak. O da annesiyle yavrusu galiba.
Poposunu kaşıyor neden?
Gel. Gel. Gel.
Çık çık çık. Buraya bak.
Bak kaçtı bak. Gördün mü? Gel.
Ne yapıyor orada? Yerden bir şeyler yiyor.
Az önce buradan zıpladı. Hangisi? Burada da mı var?
Böyle yerden bir şeyler alıp yiyor.
Ha, burada var. Harekete bak canım. Buna.
<laughs> Ağza bak.
Uçuyorlar evet. Geçelim.
<laughs> Ne yapıyor?
Oynuyor.
Oo. Kulağa bak.
Tipe bak.
Yazık.
Bak orada o
Ne yapıyorsunuz siz?
dövüşüyorlar.
Siz ne yapıyorsunuz? Ayıpçılar.
O kadar da değil.
Yapar yapar.
Şuna bak ya. Bana gelsene. Al kulaklığımı.
Ay düşürürsün anneciğim.
Ay orada ne oluyor?
Yaprak yiyor.
Hayır anne, orada farklı bir şey oluyor.
Ha, masaj yapıyorsun yani. Sırtını çiğniyor. Ver bana kulaklığını, sen rahatça gel. Kurumuş yaprakları yiyor.
Al.
<laughs> Merhaba. Merhaba canım.
Yaprak. Al. <laughs> Niye üst üste uyuyor onlar?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Oyun oynuyorlar herhalde.
Gelsene. Gel.
Ama iyi de beslemişler ha.
Bunlar büyük oluyor zaten.
Baksana sırtına.
Büyük oluyor canım bunlar.
Bunlar burada sayılı biliyor musun? Aşağıda da keçiler var bak kızım.
Oha.
Gel bakalım.
Biz buraya eşek görmeye mi geldik gerçekten? <laughs> Niye sinirleniyorsun? Sinirlenmeye hakkın var mı? Hayırdır? Oo, titriyor bu. Ama ne yapıyorsunuz ya?
Oyun oynuyor ya.
Niye böyle o pozisyon?
Kafasına oturmaya çalışıyor gerçekten. Burada ne var acaba canım?
Kaplumbağanın yolu orası. Gel bakalım bu alt taraf.
Ne yapıyorsun lan sen? Niye o kadar büyüksün?
Kafası da. Ve bu kaplumbağa ufacık suda ne yapıyor?
Ay diline bak. Bak şuradan daha net görebilirsin. Gel buraya. Bak. Lahana yiyor, lahana.
Sen de mi diyettesin? Ya.
Akbaba işte bu leş yiyor. Tuğba. Gel canım, akbaba var. Hep belgesellerde görürdüm.
Üst bahçesi dediği yer burası. Yok be.
Bak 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 bak.
Çamuru değil bunlar. Yaparız şimdi cinsini.
Rakun bu.
Ha, bak bak.
Rakun mu?
Rakun. Çok tatlı. Hayır.
Telefon düşüyor.
<laughs> Çok tatlı.
Aç onlar.
Neden bu kadar açsınız? Al bakayım.
İleride doğru.
Oh. Neden bu kadar fazlasınız?
Gel kızım.
Yaşlı.
Rakun. Ne diyor?
Gel buraya. Buraya gel. Ay siz çok tatlısınız. Sen ne yiyorsun orada?
Habeş yer boynuz. Boynuz gagası.
Bakayım.
Niye kapanıyor?
Bu ne ya? Bir sürü var. Ne yapıyorsun?